X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşiğin sadece formülleri bilinmektedir. Buna göre bu iki bileşik için niceliklerinden hangileri hesaplanabilir? Bileşiklerdeki elementler için kütlece birleşme oranları. Bize mol ağırlıklarını vermeden kütlece birleşme oranlarını hesaplayamayız. Eşit miktarda X elementi ile birleşen Y elementinin bileşiklerdeki katlı oranları. Evet, bunu hesaplayabiliriz. Örneğin diyelim bir tane bileşiğimiz XY2, bir tane bileşiğimiz de X2Y3. X'leri eşitlediğimiz zaman, işte burayı 2 ile genişlettiğimiz zaman, burayı da hiç ellemediğimiz zaman şöyle elde etmiş olacağız. X2Y4, X2Y3. Ne oldu bakın, iki tane bileşik için Y'lerin oranlarını 4 bölü 3 olarak bulabildim. Burada da aynı şekilde biz şu anda bileşiklerin formüllerini bilmiyoruz. Ama burada yaptığım örnekteki gibi biz o bileşiklerin formülleri verildiği zaman Y'lerin oranlarını bulabiliriz. Bileşiklerin eşit kütleli örneklerinde bulunan X element kütleleri oranları. Yine bakın bileşiklerin toplam kütlesinden gelen bir ifade. Yine bana burada mol ağırlığı lazım. Mol ağırlığı olmadan bileşiklerin toplam kütlesine dair bir hesaplama yapamam. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 B seçeneği oldu. Eşit miktarda Y ile birleşen XA Y3 bileşiğindeki X kütlesinin X2 Y5 bileşiğindeki X kütlesine oranı 5 bölü 3 olduğuna göre A kaçtır? Bileşiklerimizi buraya bağlayalım. XA Y3 bileşiğim var. X2 Y5 bileşiğim var. Eşit miktarda Y ile birleşen Y'leri eşitlemek istiyoruz. 15'te buluşturacağız. Burayı 5'te, burayı da 3'te genişlettiğimiz zaman bileşiklerdeki her unsuru bu genişletilmiş ifadeyle tek tek çarpacağız. Ve şöyle elde ediyoruz. Bakın x5A, Y15, x6, Y15. Artık buradaki x'lerdeki oranı hesaplayabilirim. 5A bölü 6 eşittir 5 bölü 3 olarak bize bakın oran hazır olarak verilmiş. 5'ler sadeleşti. 3'ler 3 ile 6 sadeleşti. 2. A değeri buradan 2 olarak hesaplanabilir. Cevabımız B seçeneği. X2Y3 bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı 4 bölü 3'tür. Buna göre XY3 bileşiğinin kütlece yüzde kaçı X elementidir? Şimdi X ve Y'den oluşan iki tane bileşik olacak elimde. Birinci bileşik, ikinci bileşik. Birinci bileşiğim X2Y3, ikinci bileşiğim de XY3 olacak. Bu soruyu sabit oranlar üzerinden de çözebiliriz. Ama bu soruyu katlı oranlar üzerinden çözmek istiyorum. Sizlere katlı oranlar çözümünü göstermek istiyorum. Şimdi X2Y3'teki birleşme oranının 4 bölü 3 olduğunu görüyorum. Bakın burada Y oranları ikisinde de aynı. O zaman burada da Y 3 olacak arkadaşlar. Eğer ki X'in miktarını bilinmez dersek şöyle bir oran yapacağız. X'ler arasındaki oran 4 bölü A. Yine buradaki X arasındaki oran da 2 bölü 1. Sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman A değerinde 2 olduğunu böylece buluyoruz. O zaman yüzde kaçı X elementi olarak sorulmuş bize. Yüzde X eşittir. Toplamda 2 gram X var. Toplam bileşik 5 gram Çarpı 100'den %5 sadeleştirdim 20. 2 kere 20'den %40. Cevap D seçeneği. X ve Y elementlerinden oluşan 3 farklı bileşikteki X ve Y kütleleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre birinci bileşiğin formülü X2Y3 ise ikinci ve üçüncü bileşiğin formülleri aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir? X ve Y kütlelerinden birisini aynı değere ulaştıracağım. Sonra diğerleri arasındaki oranlara bakarak bileşiklerin formüllerine geçeceğim. Hangisini kolay buluştururum? Y'yi kolay buluştururum. Y'yi 60 değerine götüreceğiz arkadaşlar. Burada 10 ile genişleteceğiz burayı. İkinci bileşiği 3'e genişleteceğiz. Üçüncü bileşiği de 5 ile genişleteceğiz. Değerleri şurada sağ tarafta temiz bir şekilde yazalım. Birinci bileşik, ikinci bileşik ve üçüncü bileşik var. 2 kere 10'dan 20 gram X, 10 kere 6'dan 60 gram Y oldu. Bileşiğimin formülü de X2 Y3. 3 kere 5'ten 15 gram, 3 kere 20'den 60 gram oldu. Bileşim formülü bilmiyorum. 5 kere 8'den 40 gram, 5 kere 12'den de yine 60 gram oldu. Şimdi sırasıyla geçiş yapacağız. Bakın burada her bir Y maddesi 3 bileşikte de aynı olduğu için otomatik olarak hepsine Y3 yazabilirim. Ama X'leri bilmiyorum. Birisine XA dedim, birisine XB dedim. Önce birinci bileşikle ikinci bileşik arasında bir katlı oran kuruyorum. Bakın burada 20 bölü 15 eşit olmalı bakın şurada 2 bölü A'ya. 2 bölü A'ya. Sadeleştirmemi yapıyorum. Burada 10 var. 5'e sadeleştiriyorum 2. 5'e sadeleştiriyorum 3. Denklemi toparladığım zaman A 3 bölü 2 çıkıyor. Burayı toparlayacağız. Bu ikinci bileşiği. Üçüncü bileşiğimi de hemen şurada bir kenarda hesaplayalım. Burada da şu değerleri kullanacağız bakın. X 20 ile 40, Y de 2 ile B. O zaman geliyoruz. 20 bölü 40 eşittir 2 bölü B'ye. Sadeleştirdiğimiz zaman 10, sıfırla da sadeleştirdiğimiz zaman B'yi de 4 buluyoruz. Üçüncü bileşiğimizin formülü X4 Y3 olarak çıktı zaten. İkinci bileşiğimizin formülünü yazdığımız zaman kesirli çıktı. X 3 bölü 2 Y3 çıktı. Kesirli olamaz. Kesiri yok edecek en küçük sayıyla genişletiyorum. 2 ile genişletiyorum. 2 ile genişletip bileşimi tekrar yazıyorum. X3 Y6. X3 Y6'yı da olabilecek en sade haline getirdiğim zaman X Y2 de benim ikinci bileşiğimin formülü. İkinci bileşiğim X Y2, üçüncü bileşiğim X4 Y3 olacak. Cevap D seçeneği.
X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşikteki elementlerin kütleleri ve bileşiklerin formülleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre ikinci bileşikteki X elementinin kütlesi A kaç gramdır? Bileşiklerde A'yı bilmediğimiz için X'in katlı oranlarına gidebiliriz. Y'lerin miktarlarını eşitlememiz lazım. Hem miktar tarafında hem bileşik formüllerinde. Şimdi miktar tarafında eşitleme yapmayı kolaylaştırmak için önce birinci bileşikteki değerlere bir sadeleştirme yapalım. 6 ile sadeleştirdiğim zaman 4, 6 ile sadeleştirdiğim zaman 7. Artık y'leri ortak bir paydada buluşturmam daha kolay oldu. Birinci bileşiği 4 ile genişlettiğim zaman otomatik olarak ikisinde de 28 olacak. Bileşikleri de aynı şekilde genişletelim. Bakın buradaki bileşiği hiç ellemiyorum. Buradaki bileşiği de 2 ile genişlettiğim zaman iki bileşikte de 2y otomatik olarak olmuş olacak. Değerlerimi temize çekmek için sağ tarafa taşıyorum. Burada da bileşiğimin formülü olacak. 4 kere 4'ten 16 gram X, 4 kere 7'den 28 gram Y. Aşağıda geldiğim zaman X ve Y'nin miktarları değişmedi. Bileşik formüllerini taşıyorum. Bakın burada 2 ile genişlettiğimiz için X4, Y2. Burasını da hiç ellemedik. X3, Y2 şeklinde duruyor. Artık hazırız. Basitçe X'lerin kütlelerinin oranı buradaki bileşikteki X'lerin oranına eşit olması gerekiyor. Öyleyse hemen formülümüzü kuralım. 16 bölü A eşittir 4 bölü 3. 4 ile 16'yı sadeleştiriyorum. 4, 3 kere 4'ten A eşittir 12. Cevabımız A seçeneği oluyor. X ve Y elementlerinden oluşan 15 gram XY3 bileşiği 9 gram Y içermektedir. Buna göre 60 gram X ile 90 gram Y elementinden en fazla kaç gram X2Y5 bileşiği oluşabilir? Öncelikle burada XY3 farklı bir bileşik, X2Y5 farklı bir bileşik. XY3 bileşiğini kullanarak bir sabit oran bulalım. Mx bölü My eşittir. Bir tane X, 3 tane Y var bileşiğimin içinde. 15 gram bileşiğin 9 gramı Y ise 6 gramı da X'tir. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman elementlerin atom kütleleri oranını, X ve Y'nin atom kütleleri oranını 2 buluyorum. Bu iki oranını X2Y5 için sabit oran bulurken kullanacağım. X2Y5'te 2 tane X, 5 tane Y var. 2 bölü 5 kısmı aynen duruyor bakın. X bölü Y yerine de burada bulduğum 2 ifadesini yazacağım. Böylelikle X2Y5 bileşiği için sabit oranımın 4 bölü 5 olduğunu buluyorum. X ve Y'den oluşan X2Y5 bileşiği her 4 gram X'e 5 gram Y birleşerek 9 gram X2Y5 oluşturur. Bu benim sabit oranım. Bana verilen başlangıç miktarında 60 gram X, 90 gram da Y var.
Harcanan oluşan sonuç satırını da hazırlayalım. Şimdi kime göre gideceğim? Kime tüketeceğim? En fazla bir kaç gram deniyor? Mutlaka birini tüketmeliyim. X'e göre baktığım zaman 15 katı var. Y'ye göre baktığım zaman 18 katı var. Az olan kat ile yürümeliyim. Çünkü ben Y'nin 18 katını uygulamaya çalışırsam eğer X'ten de 18 katı miktarda bana kütle gerekecek. Fakat elimde öyle bir kütle yok. Dolayısıyla tüm hesaplamalarım X üzerinden olmalı. X üzerinden 15 kat hesapla gidelim. Burada 15 kat harcıyorum. Buradan da yine 15 kat harcıyorum. 60, 75'ten toplamda 135 gram bileşik oluşturuyorum. X'im tükendi. 15 gram da Y arttı. Bizi ilgilendiren kısmı oluşan bileşik miktarı 135 gram. Cevabımız D seçeneği. Aynı iki elementten oluşan iki farklı bileşikteki elementlerden birinin eşit miktarla birleşen diğer elementlerin kütleleri arasındaki orana katlı oran denir. Yukarıdaki tabloda verilen elementlerden hangi ikisi katlı oranlar kanununu ifade etmek için kullanılamaz? Şimdi arkadaşlar katlı oran dediğimiz zaman bir kere iki farklı bileşiğe ihtiyacım var. Asıl kritik ifademiz iki farklı bileşiktir. Bana verilen tabloda metaller ve ametaller var. Değişken değerlikli metallerle hazırlayacağım bileşiklerden farklı bileşikler elde edebilirim. Ama sabit değerlikli bir metalle ben tek tip tür bileşik oluşturacağım için dolayısıyla tek tür bileşik olduğunda da bir katlı orandan bahsedemem. Sırasıyla yorumlayalım. Örneğin A seçeneğine baktığım zaman demir ve oksijen arasında oluşacak bileşikleri düşünelim. Burada demir bileşiği hem artı 2 değerlik alabilir hem de artı 3 değerlik alabilir. Dolayısıyla demir ve oksijenden iki tane bileşik elde edebilirim. FO ve Fe2O3. Ne oldu? Otomatik olarak iki farklı bileşik elde ettiğim için katlı oranlar için F ve O'yu kullanabilirim. Ben kullanılamaz olanı arıyorum. Azot ve oksijene geldiğim zaman yine azot ve oksijenin kovalent bağlı fakat NO, N2O, NO2, N2O3, N2O4, N2O5 gibi birçok farklı bileşik oluşturduğunu biliyorum. Haliyle azot ve oksijenden de yine katlı oranlar elde edebilirim. Katlı oranları ispatlayabileceğim bileşikler elde edebilirim. Demir ve kükürt, demir ve oksijene benziyor aynı. Demir yine artı 2 ve artı 3 değerlikler alabildiği için demir ve kükürtten de aynı şekilde iki farklı bileşik elde edebilirim. Kükürt ve oksijene geldiğim zaman kükürt ve oksijen ikisi de ametal. Yine SO2, SO3 gibi farklı bileşikler elde edebiliyorum. Haliyle S ve O'yu da burada kullanabilirim.
Potasyum ve flora geldiğim zaman bakın potasyum bileşiklerinde her zaman artı 1, flor bileşiklerinde her zaman eksi 1. Dolayısıyla ben potasyum ve flordan sadece KF bileşiği elde edebiliyorum. Başka bir formüle sahip potasyum ve flor içeren bir bileşik elde edemem. Dolayısıyla KF elementlerinden oluşmuş katlı oran elde edebileceğim ikinci bir bileşik olmadığı için katlı oranlar kanunu için bu iki elementi kullanamam. Cevabımız D seçeneği. X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşikteki X ve Y elementlerinin kütle ilişkilerini gösteren grafikler aşağıda verilmiştir. Buna göre birinci bileşiğin formülü XY ise ikinci bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Burada görmüş olduğumuz grafiklerdeki değerleri yanda benim önceden hazırlamış olduğum tabloya beraber taşıyalım. Öncelikle birinci bileşikteki X miktarına baktığım zaman 40'tan 16'ya 24 gramlık bir X içeriyor. Y'ye baktığım zaman 24'ün 24'ü tükenmiş. Yani 24'e 24. Tam 24 gramlık bir Y içeriyor ve bileşiğin formülünün de XY olduğunu biliyorum. İkinci bileşiğe geldiğim zaman X'ten 12 gram harcanmış, Y'den ise 16 gram harcanmış ve bileşiğin formülünü bilmiyorum. Bu noktada X'leri eşitleyerek hesap yapabilirim. Aşağıdaki bileşikteki ikinci bileşikteki değerleri 2 ile genişletirsem artık burada 24, burada da 32 var bakın. X'ler ikisi için de aynı. Dolayısıyla buradaki bileşiğimin de X'i bir tane olacak yukarıdaki gibi. Y'nin değerini bilmediğim için A verdim. Bu noktada bakın şuradaki Y'lerin oranı buradaki Y'lerin oranıyla aynı olması gerekir. Dolayısıyla 24 bölü 32 eşittir 1 bölü A diyorum. Sadeleştirmemi yapıyorum. 8'e böldüm 3, 8'e böldüm 4. A değerini buradan 4 bölü 3 olarak buluyorum. Bileşiğime yerleştirdiğim zaman X, Y 4 bölü 3. Bileşikte, formüllerde elementlerim kesirli olamaz. Bu kesiri yok etmek için olabilecek en az sayıyla genişletiyorum. Yani 3 ile X3, Y4 olarak formülümü buluyorum. Cevabım C seçeneği. X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşikle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Birinci bileşiğin kütlece %20'si X'tir. Burada hemen MX bölü MY oranı yazacak olursak bileşiğimiz için 20 bölü 80'den 1 bölü 4 diyelim. İkinci bileşiğimizin kütlece %40'ı Y'dir. Bu bileşiğimiz için de bir hemen sabit oran yazalım. %40'ı Y ise %60'ı da X olmalı. Sadeleştirdiğim zaman 3 bölü 2 olarak buluyorum burayı da. Şöyle şurada temize çekmiş olalım. Pekala, şimdi artık bu bileşiklerin bir tabloya dönüştürüp basit hale getirebilirim. X, Y, birinci bileşik, ikinci bileşik, Bileşiklerin formüllerini bilmiyoruz. Bize lazım değil şu anda. Sadece miktarlar üzerinden hesap yapacağız. 1 gram X, 4 gram Y. İkincisinde de 3 gram X, 2 gram Y. Buna göre bileşiklerde eşit kütlede X elementi ile birleşen Y elementlerin kütleleri arasındaki katlı oran kaçtır? Bu noktada bize X'leri eşitlememiz istenmiş. Öyleyse X'lerimizi eşitleyelim. Sadece burayı 3 ile genişletsek bize yetecektir bakın. X'im 3 oldu artık burada. 4 kere 3'ten burası da 12 oldu. Bakın iki tarafta da X'im aynı. Y'lerin oranına bakıyoruz. Y1 bölü Y2 yaptığımız zaman 12 bölü 2'den oranın 6 olduğunu buluyoruz. Bakın bu soruda bizlere hangi bileşikteki y'nin hangisine oranlanacağını sormamış. Yani işte birinci bileşikteki y'nin ikinci bileşikteki y'ye veya ikincinin birincideki y'ye dememiş. Ben şıklarda hem 6'yı arıyorum hem 1 bölü 6'yı arıyorum. Ama bu tip durumlarda eğer ki bize bölme yönü belirtilmemişse şıklarda sadece biri vardır. Bakın cevaplarımızda C seçeneğinde 6 var. 1 bölü 6 yok. Cevabımız C seçeneği.